Çok ciddi bir kentleşme sorunu, bir mağduriyeti, bir sıkıntıyı kamuoyuyla paylaşmak, sorumluları, yetkilileri, belediye mensuplarını, idarecilerini, hasılı işin sahiplerini görevlerini hakkıyla yapmaya davet etmek, yaşanan problemin boyutunun büyüklüğünü, vatandaşın ne kadar mağdur edildiğini kamuoyuyla paylaşmak için toplanmış bulunuyoruz. Buradan şunu açıkça söyleyeyim. Zor günlerden geçiyoruz, doğrudur. Allah ülkemizin ve dünyanın, insanlığın yardımcısı olsun. Böylesi zamanlarda insanların mağduriyetleri üzerinden siyasi rant yapacak değiliz. O niyetle de burada değiliz. Probleminizi ve sıkıntılarınızı paylaşmak, daha gür sesle haykırmak, çözümüne belki de bir nebze katkı sunabilmek adına İYİ Parti teşkilatları olarak yanınızdayız. Çok değerli basın mensupları ve kıymetli hemşehrilerimiz. Hatırlanacağı gibi mahallemizde iki yıl önce bir inşaat sahasında yaşanan heyelan nedeniyle yüze yakın ev oturulamaz hale gelmiş, beş yüze yakın vatandaşımız yersiz ve yurtsuz kalmıştı. Allah beterinden saklasın, bu tür doğal afetlerden ülkemizi korusun. O tarihten bu yana Yıldırım Belediyesi'nin kira yardımıyla ayakta durmaya çalışan vatandaşlarımız kendilerine verilen kısa zamanda yeniden evlerine kavuşacakları sözlerinin yerine getirilmesini halen bekleyip duruyorlar. Her konuda olduğu gibi ne yazık ki bu hadisede de akılları kurcalayan sorular gündeme geliyor. Mağdur insanlarımızın adeta midesini bulandıran iddialar her gün konuşuluyor.
TÜRGEV'e ait olduğu söylenen yurt inşaatı sırasında ve ona bağlı şirketin yaptığı inşaat sırasında yaşanan toprak kaymasından doğan mağduriyetten de bir rant devşirme çalışmasına yönelik iddialar maalesef ayyuka çıktı. Bu nedenle bu nedenle de o günden bugüne olan gelişmeler herkese, özellikle de bu mahallenin mağdurlarına, vatandaşlarımıza yok artık bu kadar da olmaz dedirtmeye başladı. Şu soruları buradan bir kez daha paylaşmak istiyoruz. Uzmanların üç, en fazla dört ay içerisinde bitirilebileceğini söylediği zemin etüt çalışmaları tam iki yıldır neden sonuçlandırılmıyor? Buradaki ruhsat, plan, uygulama, imar çalışmaları meclis kararıyla durmuşken Yıldırım Belediyesi'nin vatandaşların mülkiyetlerini apar topar satın almaya başlamasının anlamı nedir? Henüz jeolojik etüt çalışmaları devam ederken ve de imar durumunun ne olacağı belli değilken satın alınan mülkiyetlerin rayiç bedelleri ve fiyatlandırması hangi kritere göre yapılmaktadır? Adeta acel, alelacele yapılan satın almalar ile gerçekte ne yapmak istenmektedir? Satın almaların piyasa fiyatlarının altında olduğu ve zaten mağdur olan insanlara ikna olmadıkları andan itibaren yerlerini satmaları için baskı yapıldığı doğru mudur? Yılan hikayesine dönen zemin etüt çalışmaları acaba satın almalar bitirildikten sonra mı sonuçlandırılacaktır? Bunun için mi özellikle uzatılmaktadır? Hak sahiplerinin yerleri, mülkiyetleri belediyeye ya da belediye eliyle başkalarına geçtikten sonra mı acaba buralar imara açılacaktır? Bölgedeki toprak kaymasının müsebbibi olan yurt inşaatının TÜRGEV'e ait olmasının da bu gecikmede bir payı var mıdır?
Çok değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerimiz. Satın alınan yerlerin daha sonra belediye ile TÜRGEV'e veya ona benzer bir vakfa devredileceğine dair fısıltı şeklinde konuşulan iddiaları lütfen açık yüreklilikle bir an önce cevaplandırır mısınız? Evet, biz parti teşkilatları olarak vatandaşlarımızın daha fazla mağdur edilmemesi adına bugün buradayız. Bugüne kadar on kere bitirilmesi gereken zemin etüt çalışmalarını bir an önce bitirip bölgeyle ilgili raporları derhal düzenleyin. Bununla birlikte de imar planlarını, planlarını tamamlayın. Şayet, bakın bu soru önemli. Şayet bölge rekreasyon alanı veya yeşil alan olacaksa buna göre satın alma yerine kamulaştırma yapın. Yok eğer imara açılacaksa hak sahiplerine kendi yerlerinden, kendi yerlerinden yerlerini verin. Bu sizin mağdur vatandaşa karşı yerine getirmeniz gereken hem hukuki, hem insani, hem ahlaki ve de vicdani sorumluluğunuzdur. Kısacası yerine getirmeniz gereken hizmet yükümlülüğünüzü yerine getirin. Zaten başlarını sokacak evlerini yitirdikleri için yürekleri yanan insanlarımızın canlarını daha fazla yakmayın. Biz bu konunun ısrarla takipçisi olacağız. Bakınız, samimiyetle bir şey söyleyeyim. Bu memlekette insanlarımızın kahir ekseriyetinin bütün hayatları boyunca kazandıkları varsa bir evleri var. Belki de anadan, babadan, atadan kalan bir ev. Bütün ömrünü harcıyorsun, bir ev sahibi oluyorsun. Ve onun sonunda insanlara diyorlar ki, kardeşim, senin verdiğin yetkiyle başlayan bu kazı yüzünden bu sonuçlar oluşmadı mı? Oluştu. Hatta ruhsat vermeden önce başlatmıştı o inşaatı müteahhit, doğru mu?
Vatandaşlar şikayetçi olmuştu. Doğru mu? O şikayet dilekçelerinizi alın. Hiçbirinizi mağdur etmeyeceğiz. Evinize ev vereceğiz demediler mi? Dediler. Aldınız değil mi siz de? Bu iyi niyet, devlete güvendiniz. Ne yapacaktık belediyeye, kamu görevlisine, bizi yönetenlere güvenmeyip de ne yapacaktı vatandaş? Burada açıkça iyi niyetin suistimali var. Bu mağduriyet giderilsin. Giderilmesi için biz de, işte meclis üyelerimiz burada, parti yöneticilerimiz burada, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki temsilcilerimiz ve biz teşkilatlarımızla elimizden geldiği kadar yanınızda olacağız. Allah sizlere kolaylık versin. Konuyla alakalı burada iki hemşehrimize de ben mikrofonu vermek istiyorum. Buyurun Cihan Bey. Sayın hocam siz de buna konuşursanız daha makul.
Hepinize merhaba. Ee, yaklaşık üç yıldır e, yaklaşık üç yıldır e, böyle bir mağduriyetimiz var. E, bunu önceki başkanımızla e, da görüştük. E, elinden bir meclis kararı, daha sonrasında da e, bir taahhütname aldık. Ama üç yıldır yaşanan şeyler şu. E, ilk konuşmada yüz otuz beş gün içinde burası stabil hale getirilecekti. Ve daha sonrasında herkes evlerine oturacaktı. Ama gelişen şartlar gereği raporlar, etütler, zemin etütleri, bunların sonrasında e, geliştirilen olaylar sonucunda üçüncü yılı girdik. Meclis kararı dört yıl. Artık meclis kararı bitmek üzere. Yapılan hiçbir şey yok. Bu kaçıncı rapor? E, ilk, sanırım ilk yıldı. Kocaeli Üniversitesi ve başka bir kurumla beraber buraya inşa yapılabilir, inşaat yapılabilir kararı çıktı. Ama şu anda konuşuyoruz, bakıyoruz. Şimdiki başkan Oktay Yılmaz'la da görüşüyoruz ama hala topu AFAD'a, bakanlığa atıp e, bunun sonucunda da hala bir şeyin olmadığını, topun bizden çıktığını, e, alınan karar sonrasında burasının yeşil alan, e, yeşil alan olabileceğini söylüyor. Büyük bir ihtimalle zaten birçok insanın da bu şekilde söylenip yerlere satılmıyor. Evet, ben e, başkana da katılıyorum. E, bütün satın almalar yapılıyor, onlar yapılıyor, projeler hazır. Bunları biliyoruz. E, neden yapılamıyor bu kaçıncı e, rapor? Neden bu şekilde hala zemin etütleri alınıyor? Ödenek çıktı diye biliyorum bununla ilgili. Ee, dediğim gibi yani üç yıldır buradaki insanlar ciddi anlamda mağdur. Ee, ama nedendir, neye sonuca varılamıyor? Ee, elimdeki taahhütnamede şöyle bir şey var. Ben bunu size okumak istiyorum. Aslında bu emsal teşkil ediyor. Buradaki yüz küsür haneden e, yüzlerce insan mağdur ama bu bizde e, yedi sekiz kişi de var. Eski e, Başkan Edebali'den aldığımız bir taahhütname. Şöyle diyor: Mollaarap Mahallesi beş yüz altmış ada yirmi beş ve otuz dört parsel sayılı taşınmaz üzerindeki binanızın E, yıkılması gerekmektedir diyor. Biz bunu şöyle aldık. Binamızın yıkılmasına muvaffak ettiğimiz halde e, yıkılan binalar için yeniden inşaat çalışması yapılacağı, mümkün olduğunca mevcut binaların bulunduğu yerden, yani şu andaki görülen binaların hepsi olduğu cepheden e, hiçbir borçlandırılma yapılmaksızın belediyemizin garantörlüğünde yıkılan binaların kullanım alanına denk gelecek şekilde, bakın tapuyu demiyorum. Buradaki binalar üç katlı, iki katlı, binaların kimi yeni, kimi çok eski. Ama sonuçta biz dedik ki herkesin e, kullanım alanına göre bir e, mağduriyeti giderilsin istedik. E, anahtar teslimi yer verileceğine dair bir elimde taahhütname var. Bu eski e, başkan Edebali'nin, Sayın İsmail Bey'in şeyi elimizdeki. Bunun yanında meclis kararımız var. Ama hala e, şu anda geldiğimiz noktaya baktığımız zaman e, meclis kararı bitmek üzere. Bu taahhütnamenin süresi yok. Ama bu emsal teşkil ediyor. Diğer onlarca arkadaşın da e, bence e, geçerli bu taahhütname. E, Ama sonuçta baktığımız zaman hala şeyiz, mağduruz, hala süreç uzuyor, hala bir belirsizlik var. Aslında başkanım da konuyu kısaca izah etti bize. Ee, ben söyleyebileceklerim bunda, bu mağduriyeti nasıl giderebiliriz, nasıl olur? Ben teşekkür ediyorum.
Hocam buyurun, siz şöyle gelin.
Buyurun.
İyi günler. Ben de emekli öğretmenim. Mağdurlardan biriyim. yüz doksan metrekare kullanılan alanı olan binamı yıktılar. Kayma falan yoktu. Ben resmi dilekçe verdim. Elimize bir şey e, tutturdular. Helvacı kağıdı. Helvacı kağıdının değerleri bildiriliyor. yüz doksan metrekare kullanım alanı olan yerime iki yüz otuz milyar veriyorlar. Ben kabul etmedim. Dilekçe verdim. Helvacı kağıdının yerine iki ay sonra bana dilekçeme aynı şekilde cevap vermiyorlar. Diyorlar ki yani fotokopisini istedim. Fotokopisini vermediler. Bizler mağduruz. Bütün arkadaşlar mağdur.
Sesimizi duyurmak istiyoruz. Bizlere böyle taahhütlerde bulunmadı. Bizleri yuvamızdan çıkarırken böyle konuşmadı. Ben kucağımda kırk günlük bebeğimle, torunumla beni gece saat on ikide dışarıya çıkardı. Polislerle çıkardılar bizi. Zabıtalarla çıkardılar bizi. Neden şimdi bizi yuvasız bırakıyor? Gidip pazarlarda bir kilo domatesin hesabını yapıyor. Bir kilo soğanın hesabını yapıyor. Bu kadar vatandaşı mağdur etmeye kimsenin hakkı yok. Biz hakkımızı istiyoruz. Biz yuvamızı istiyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsak biz sesimizi duyurmak istiyoruz. Gerekirse Ankara'ya kadar gidilecek.
Gerekirse elimizden gelen ne gerekiyorsa yani istiyoruz yani. Biz hakkımızı, biz yuvamızı istiyoruz. Ben bir emekli maaşımla ne yapabilirim? Bana kalkmış diyor ki seni diyor işte Hüma Sultan evlerine şey yapalım, yerleştirelim. O kırk sekiz milyarı da benim elimden almak istiyor. Beni yirmi dört ay borçlandıracak. Ee, yirmi dört ayda işte sen bana ödeme yapacaksın. Ödemeler ne kadar? dört milyar. dört milyar ben oraya ödeme yapacağım. Ben iki milyar maaşla, emekli maaşıyla neyle geçineceğim ben? Ne yapabilirim ki yani? Ne yapabilirim? Ben bununla doğalgazımı mı ödeyeyim, suyumu mu ödeyeyim? Yoksa ben kendi geçimimi mi sağlayayım? Biz yuvamızı istiyoruz. Bizi çıkarırken böyle konuşulmadı. Şimdi biz hakkımızı istiyoruz.
Taahhütlerin neden değiştirildiğini, neden her mecliste farklı kararlar alındığını öğrenmek istiyoruz. Neden? Bize verdiğiniz sözü tutmak bu kadar zor mu? Biz de hakkımızı istiyoruz. Biz fazla bir şey istemiyoruz ki. Adalet istiyoruz. Cumhurbaşkanım, sana sesleniyorum. Adaletinize güveniyorum. Lütfen, lütfen belediyenizin yaptığı oyunlara gelmeyin. Halkınızı mağdur etmeyin.
Çözülemeyecek bir problem değil. Çözmek de sizin boynunuzun borcu. Devlette devamlılık esastır. Vaktinde belediyenizin vermiş olduğu ruhsatla başlayan bu sürecin bu mağdurları çıkarılırken devletin verdiği sözü Oktay Yılmaz Bey de lütfen yerde bırakmasın. Gereğini yapsın.